Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün de Anadolu'nun kaliperlerini, iç lastiklerini değiştireceğim. Bakalım nasıl olacak. Şöyle göstereyim. Bunda bayağı bir akıntı falan var. Biz ilk aracı topladığımızda bunlara hidrolik falan gelmiyordu. Zaten bir önceki videoda gördüğünüz Vestonaz'ı falan değiştirdik. Fren sistemi arabalarda önemli. Bu kaliper sistemi şu anki arabalarda hepsinde kullanıyor. Arkadan diskli olanlarda da aynı bu şekilde kaliperiniz var. Bizimki bayağı bir paslı. Ben bunu boyayacağım. Hatta şuraları sökebilirim. Şunlar büyük bir ihtimal havalandırma rekorları. Bayağı bir işimiz var gibi gözüküyor. Aynen havalandırma rekoru bakın diğerinde yerinde ama bunda yok. Eğer bulabilirsem yenisini alıp takacağım. Bunları da parlatacağım. Ben bunları bir sökeyim arkadaşlar. Parçalayayım, şu balataları falan yerinden çıkartayım. Ondan sonra çekime devam ederim. Bakalım nasıl bir şey ortaya çıkacak. İkiye böldük. Buradaki piston arkadaşlar şuradan hidrolik alarak dışarıya doğru çıkıyor. İki balata, yani şu ikisinin arasında hidrolikle birlikte sıkıştırarak fren elde ediyoruz.
Arkadaşlar şöyle içini göstereyim sizlere. Bu piston burada kalıyor. Bunu çıkarttım şimdi. Eğer bu şunu değiştireceğim. Eğer bunu değiştirmezsem buradan hidrolik kaçırabilir. Bu durumda fren tutmayabilir arkadaşlar. İkisinin de buraları değiştireceğim. Tabi buraların paslı olması benim işime yarar mı? Yaramaz. Bunu güzel bir şekilde temizleyeceğim. Aynı şekilde bunu da sökeceğim. Ve içinin o-ringlerini değiştirip geri toplayacağım arkadaşlar. Hatta bunu da söküp alalım. Bakın buralar paslanmış. Eğer bunu temizlemeden yerine takarsam bu bizim şuradaki o-ringlere zede verebilir. Şöyle içindeki sıvıyı da göstereyim. Oo. Evet arkadaşlar, hidrolik değiştirmiyorsunuz ya. Bakın bu hidrolik. Şimdi sadece şu sıvıyı döküp içindekini göstereceğim size. Şu da içi. Yani içinde nasıl bir pislik var, nasıl bir pislik barındırmış. Şuradan hava tutacağım, çıkacak büyük ihtimal. Yani bu arabanın freninin tutmaması zaten normal. Bu ikisini, hatta şunun contasını çıkartayım. Şunlar da değişecek. Bunların hepsi değişecek arkadaşlar. Balatalarımız da çatlamış. Ön balata inşallah Abdullah abi almıştır. Almamışsa bile aldıracağım. Bunların da yenileri gelecek. Hemen şöyle göstereyim sizlere. Ne yaptım, ne yapmadım. Hop.
Gördüğünüz üzere bunu söktüm. Şu içindeki zaten pisliği göstermiştim. Şu pistonlar var, temizlenecek. Balatalar var, değişecek. Şunları da temizleriz. Bu temizlikten sonra arkadaşlar bunları büyük ihtimal tele tutacağım, parlatacağım. Ondan sonra boyasını yaparım. En son işte o-ringleri aldıktan sonra toplama aşamasında, yani temizlik bittikten sonraki aşamayı sizlere çekerim arkadaşlar. Durum bundan ibaret. Bunlar kaliper olarak bütün araçlarda var. Öyle söyleyeyim. Yani sizi durduran bunlar. Kaliperin içindeki pisliği henüz Abdullah Usta görmedi. Bir görse ne demek istediğimi anlar zaten. Şimdi bu hidrolik buradan gidiyor. Ben şu pisliğin şuradan kustuğunu gördüm. Eğer hidroliğime engel olursa bu tabii ki de kaliperin kapatmamasına neden olacak. İçeri gördün mü?
Ana!
Ne oldu?
Fren niye tutmuyormuş gördüm.
<laughs> Hidrolik niye değiştirmek gerekiyormuş?
Heh, aynen.
Yalnız sana kötü bir haberim var. Bunda bir tane tornacılık işimiz var. Rekor kırıldı.
Hangisi?
Fren hava alma rekorunun biri gitti. Bak.
Sanayide tanıdıklarımız var ya.
Aynen, sanayide tanıdıklarımız var. Bunu hallettireceğim. Neyse arkadaşlar, ben bunları bir temizleyeyim. Ondan sonra çekime devam edelim. Arkadaşlar şimdi bunu Abdullah abiye vereceğiz. Parlatacak bize. Bakalım nasıl bir şey ortaya çıkacak. Şöyle önlüklerini değiştireceğim diğerlerin. En sonunda da hepsini göstereceğim size zaten. Anadolu'nun parlak kaliperleri. Bunu bırakıyorum, ben gidiyorum. Alt tablo vesaire şöyle gördüğünüz üzere bunları da aynı şekilde parlatıyor. Boyayacağız hepsini. Kaliperleri boyar mıyız bilmiyorum ama parlaması lazım. Ben hemen tezgahın başına. Arkadaşlar gördüğünüz üzere pistonumuzu değiştirdik. Bu Anadolu'nun bir tarafı. Şimdi görüyor musun? Evet. Komple patlayacak diye korkuyorum. O yüzden fazla basamıyorum. Bu sağlam. Diğer tarafını da yapalım. Şu an Abdullah abinin elindeki malzemeyi göstereyim şöyle. Gözlüklerini takmış. Arkadaş bunu temizlesin, parlatsın. İkisini birleştireceğiz abi. Birleştirmem için elindeki malzeme bana lazım.
Tamam.
Seni bekliyorum.
Astronot gözlüklerim tamam.
Hadi bakalım. Arkadaşlar şimdi bunları bir tane toplamıştık. Temizlik için Abdullah Usta'ya vermiştik. Bir tane de bunu temizleyip verdi. Bu ikisini birleştireceğim. Şöyle görünüyor. Bunların pistonlarını aynı zamanda aldık. Şu içindeki O-ring tamir takımlarını değiştireceğiz. Ve aynı zamanda şöyle de gördüğünüz üzere dış yüzey sekmanı var. Sekmanları bu kutunun içinden çıkmadı. Ama sekmanları parlatıp yerine taktım ama lastiği vardı. Dış yüzey lastiğini taktım. Bunun içerisinde şöyle bir kanal var. Bu kanalların lastikleri tamir takımından geliyor Anadolu'da. Şimdi ben bunları alacağım. Güzelce alıştırarak takacağım. Bu ilk deneyimimdi zaten. Az önce bunun testini yaptım. Gördünüz. Bunu da Abdullah Usta'ya vermiştim. Parlatıp geri getirdi. İkisini birleştireceğim. Yani ikisini yapıp birleştirip ondan sonra test yapacağım. Bakayım ikisi de basıp basıp açıyor mu? Ne alemdeler? Bunu çekeceğim arkadaşlar.
Şimdi çalışmam gerekiyor. Bunu yerine bir koyayım, alıştırayım, toplayayım. Ondan sonra size göstereyim. Bakın neler olacak, neler bitecek, çalışacak mı, çalışmayacak mı ben de merak ediyorum. Arkadaşlar kaliperi elimizden geldiği kadar temizledik. Şöyle değiştirdik. Bu pistonları niye değiştirdiğimi anlatacağım size. Şimdi test etmem lazım. Çalışıp çalışmadığını. Cengiz bir yardım et yavrum. Tut bakayım şu kamerayı. Elini kameranın içine sokma. Şu iki pistonu da alacakmış şekilde. Şu iki pistonu bak.
Alıyorum.
Hareketini. Bak. Heh, şöyle tutabilirsin. Evet. Gördüğünüz üzere 10 numara bir şekilde arkadaşlar dışarıya çıkıyor. Anadolu'nun kaliperini de bu şekilde bitirmiş olalım. Hemen şöyle pistonları niye değiştirdiğimle alakalı sizinle paylaşayım. Şurada iki tane tel vardı. Bu bizim arabada çıkmadı. Ben bunu da sonradan fark ettim. Bu teller şunlar tutuyormuş. Şu lastikleri, onlar yok. İki tanesinde yok. Şunu da sonradan yapma herhalde. Ben bunu yay kestireceğim. O yüzden bir eksik malzemem var. Bunları yay kestireceğim. Şu anda onlar yok ama videoyu bitireyim dedim. Uzamasın çok fazla. Diğeri de şurada. Rekoru kırılmıştı zaten. Ama durum bu. Şöyle bir de kapak fotosu alayım. Diğeriyle bunu kıyaslarız artık. Şimdi bunları da değiştirdim. Takım olarak satıyormuşlar arkadaşlar. Aldım. Gördüğünüz üzere yeni. Hatta şurada bir kutusu var. Açayım göstereyim sizlere. Bunları, pistonları sıfır almak zorunda kaldım. Sebebini de anlatacağım şimdi. Şimdi bir tane daha var. Bunu takmadım. O da bunun. Şimdi biz burada şu o-ringleri değiştirdik arkadaşlar. Bu o-ringler de şurada çalışıyordu. Bu pistonların içerisinde böyle girip çıkma yapıyordu. İşte az önce hava verdik, nasıl dışarı çıktı, tekrar içeri girdi ya. Şimdi bu çalıştığı yerde arkadaşlar şöyle gördüğünüz üzere karıncalanmalar var. Bu karıncalanmalar bu lastiği yırtacaktı arkadaşlar. Ben dedim ki hani uzun vade kullanacağımız için Anadolu yırtmasın. Bunları geri toplamayayım. Çünkü bunlar da birkaç tanesi farklı zaten. Bu yeni, şunu karıştırmayayım, şuraya koyayım. Birkaç tanesi de şöyle farklı. Bak mesela şu arkadaşlar tornada yapılmış. Nasıl anladın derseniz izi var. Tornanın sonlama izi var şuralarda. Bu tornada yapılmış. Çok kaliteli bir demir değil. O yüzden bu şekilde dördünü bir değiştireyim dedim. Bir de aynı şekilde şöyle tamir takımı var. Bunları değiştirdim. Şu anda bu gayet güzel çalışıyor ama bunları toplayacağım. Akşamüstü oldu. Dedim en azından videoyu bitireyim, toplayayım dedim.
Diğeri için de arkadaşlar şu tellerden bulup toplayacağım. En sonunda arabanın üstüne taktığım zaman zaten ön frenini tekrar çekerim. Hani havasını vesairesini alacağız. Kaçırıyor mu kaçırmıyor mu? Kaçırması zaten güzel bir şey ortaya çıkartmış olacağız. Umarım bu da faydalı bir video olmuştur. Hiç değilse fren hidroliğini değiştirmediğinizde nereler etkileniyor arkadaşlar? Bunları görmüş olursunuz. Bunlar böyle bizim yeni 20 yaşındaki araçlarımız, 15 yaşındaki araçlarımız böyle olmaz mı? Onlar da tabii böyle olabilir. Çünkü bunun hepsi değişmemiş arkadaşlar. Birkaç tanesi, hatta şu çok eski. Şu büyük bir ihtimal çok eski. Yeni değil. Ama bunda bile hala iz var yani. Büyük bir ihtimal sizin araçlarınızda da böyle şeyler olabiliyor arkadaşlar zamanla. Hidroliği değiştirin. Böyle bir problem olacağını düşünmüyorum. En önemli olan hidroliğin içindeki pislik zaten size göstermek istedim. Hoşçakalın. Videoyu çoktan beğenmişsinizdir. Görüşlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Anadolu'nun kaliperi de gördüğünüz üzere bitti.